Evet arkadaşlar. İkinci oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuzun ismi
Dedektif.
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 Ben üstünde yazanları okuyayım.
Hız, dikkat ve zeka.
Ben okusaydım. Bu marka. Ne oluyor?
Bu oyunda kim galip gelir sizce?
Ben.
Demin de öyle, az önce de öyle demiş, demiştin ama
Bunda çok iyiyim.
Ben kazandım.
Dikkatli ve zeka.
maalesef Zeynep kazandı.
Wow.
Evet.
Değişik bir oyunmuş.
Bu kağıtları komple oynay- oynayacağız. Karıştır karıştır. Ben koyayım, sen karıştır. Bunu oynadık.
Nasıl bir oyun?
Seninle oynamadık ama. Eee arkasını okumadım mı? Ben oynadım.
Sen bunu daha önce oynadın mı Zeynep?
Aa, bugün hiç oynamadım.
Daha önce oynadın mı yani?
Aa.
Daha önce evde falan oynadın mı?
Aa.
Onu söyle.
Çünkü biz böyle bir şeyimiz yok.
Ver. Ee, ben şunu şuraya koyayım.
Bu oyunda ne yapmaya çalışıyorsun Kerem? Anlat bakalım biraz.
Mesela
Hı.
şekli bunu çıkartırız.
Dinliyorum Kerem.
Bak. Bu şekil var ya. Bu şekli bu kartlardan bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu kartlardan. Hepsine bakabiliyoruz.
Bu mu?
Hayır.
Neymiş bu?
Hmm, buldum.
Bir. B mi? Hayır.
Buldum. E, bu.
Okul servisi gibi bir şey bu.
Okul servisi buldum buldum.
Evet.
Sonra
Dur ya. Dur.
iki tane buldum.
E iki tane. Bu aynı değil. Burada bir sürü küçük var. Ha, dur ya sen. Ben oyuna gelmeden sen neden başlıyorsun?
Ben oynamayacağım ya.
<laughs>
Gel.
Evet, kavga başladı.
Ben oyuna gelmeden niye başlıyorsun?
Kavga başladı. Oyun başlamadan kavga başladı arkadaşlar.
Gel. Hadi.
<laughs>
O çıkart bul. Ne, ne çıkartıyoruz? Sayıları çıkartıyoruz. Burada
Üç diyor, bir şey diyor.
dur. Bunu bulduğunda bunu çekip söyleyeceksin.
Ne, ben anlamadım ki oyunu. Oyun.
Beş.
Sen ilk önce bir oyuna, oyunu anlat Zeynep'e.
Beş.
Ben bilmiyorum ki oyunu.
Altıdan bir çıkartacaksın.
Ne?
Çıkart. Alttan bir çıkartacaksın.
Sen ne altısı diyorsun?
Altı. Bir.
Peki neden burada altı diyorsun? Altı ne alaka?
Altı ve biri çıkartacaksın.
Altı.
Altı ne alaka?
Ne?
Altı ile biri çıkartacaksın.
Neden altı?
Ne? Nereden altı yazıyor? Nerede altı?
Ee?
Bunları gösteriyor.
Ha, o konuları gösteriyor, evet. Burada e, üstünde oklar var, görüyor musunuz?
Ha.
<laughs> Evet, oklar var.
Burada da sayılar var. En sonunda bu puanları toplayacağız.
Çık, çıkart diyor. Altıdan biri çıkartıyorsun.
Gel. Koy. Bul.
Ne diyor?
Evet, ne bu?
Bu şekli bulacağım. Bu şekli tüm her yerden bul çekiyorsun.
Kulübe.
Bob sen de oyna.
Bu. Ben bulmuştum zaten.
Şimdi kulübeyi bulacağız.
El kaldıracaktın bunu. Bunu kaldıracaksın.
Kerem senden önce, Kerem senden önce davrandı Zeynep maalesef. Bu ne?
Bunu. Şekli bulacağız. Bu hediye dur. Hediyeyi bulmaya çalışıyoruz.
Hediye, evet, nerede?
Buldum.
Nerede?
Oo, Zeynep hızlı davrandı bu sefer. Evet.
Ortam. Ben bunu koymadım.
Bu Evet.
Bununla bunun arasındaki ortak. Ortak.
Hangisi ortak?
Peki bir şey soracağım. Burada başka bir şey diyor.
Evet.
Ha?
Buradaki ortak.
Tamam.
Evet. Tamam, bunda Kerem kazandı.
Şekli bul.
Şekli bul. Koy onu Kerem yerine. Hile yapma.
Buldum.
Lan.
<laughs> Zeynep çok hızlı bence. Kerem. Zeynep.
İki puanı var daha.
Zeynep senden hızlı.
İki parça bul. Tamamdır kardeş. İki tane.
Bul. Yok.
İki tane parça bulacaksın. Bunun ikisi bir değil. Bir de hem adam hem de bunu.
İki tane mi bulacağız bundan?
O yok ki.
Lama, lama. Lama bul.
Lama, lama.
E yok ki orada.
Var lama. Ben daha biri buldum.
Nerede lama?
Ben bir tanesini buldum.
Adam buldum ben.
Odamı bulamadım.
İki.
Nerede? Aa.
<laughs> Bu sefer, bu sefer Ke-
Bunu görmedim. Bunu gördüm ama bunu görmedim.
Üç parça bul.
Kerem buldu.
Şu, şu, şu. Çok zor olacak.
Üç parça bul. Ne? Lamba,
Şu, pil, şu, şu.
düğme,
Ne düğmesi baba?
açıp kapatma düğmesi.
Hayır o kapatma.
Lamba, düğme ve pil. Evet, arıyoruz.
Ben pili arıyorum.
Bayağı karışık bu sefer.
Yok karışık değil. Ben de çok kolay. Ben biri buldum.
Ben de bir tanesini buldum.
Hangisini buldunuz?
Ben ee, şunu buldum.
Ben lambayı buldum.
Lambayı nasıl buldunuz
Ben de lamb ben de
Ama lambayı
ya?
lambayı buldum.
bulunca çek bunu.
Buldum.
Aha.
Ya!
Zeynep. Evet, göster. Pil orada.
Ee, niye, niye? Şu nerede? Şu nerede? Şu nerede? Koy.
Aa.
Nasıl ya? O da mı var?
Üçünü birden bulman gerekiyordu Zeynep.
Buldum.
E, bak bu sefer Kerem'e avantaj sağlamış oldun. <laughs> Evet.
Üç parça bul. Vagon, kız bir.
Vagon, kız ve bir sayısı, öyle mi?
Kız. Evet. Ben biri buldum ya.
Biri buldum.
Evet, bir, bir bulundu.
Bir bulundu. Vagon.
İki buldum, iki tane buldum, iki tane buldum, iki tane.
Vagonu da buldum.
Görüyor musun?
Buldum.
Kız nerede?
Aha. Oo, Zeynep bu sefer.
Bu vagon değil, bu vagon değil.
Ne?
<laughs>
Nasıl?
Aha, vagon değil, yanlış buldu.
Vagon hangisi?
Evet.
Aa!
Aynı yerdeymiş.
Trende.
Aynı yerdeymiş ama Zeynep kaçırdı.
Çıkart bu. Kaç dakika çıkart? Dur. Kaç dakika çıkartıyoruz? Üç.
Ama hayır sen ama elinle kapatıyorsun.
Üç iki. Üç iki dur. Üç iki. Harfleri bulmaya çalıştım.
Bir.
Evet, evet.
Neyse. Üçte iki mi çıkaracağız?
Üçten ikiyi çıkaracaksın.
E bir.
On.
Tamam.
Üç parça bu.
Bu ne? Kız.
Siz arayana kadar iki tanesini buldum bile.
Ben de bir tanesini buldum.
Ne var ama içinde Kerem? Kız var.
Bir de çöp var.
Poşet bir şey. Elinde bir şey var.
Çöp var. Buldum.
Nerede?
Bekle. Kız burada.
Dur.
Bak kız burada. Çöp de burada.
Eli.
Hı, anladım.
Elindeki şeyi göstermedin. Bak.
Aa, ama olsun. <laughs> İyi tamam sen bulmuşsun.
Ke- Kerem buldu.
Hep sen kaldırmıyorsun. Ortak. Bak onlar.
Dedi ben anlamadım.
Hemen geçtik artık.
Bu ne?
Bu şekilde olacağız.
Nerede?
Aha, Kerem çok hızlı gidiyor.
Ortak.
Ne orta? Ben ne anlamadım.
Ortak ne? Bir açıklar mısın neymiş ortak Kerem?
Evet ortak diyorsun ama orta anlamıyorum.
Ha. Bak şimdi Zeynep, okları görüyor musun? Şu da bunu gösteriyor. Bu iki e, karedekilerin ortak resmi bulacaksın. Anladın mı? Aynı olanı yani.
Yüzler aynı
E bununla bu.
Evet, aynı ikisi.
olmasına lazım değil.
Yani küçüklüğü büyüklüğü fark etmez.
Ama evet.
Aynı. Bu ne? Kerem gene buldu hemen. Bu ne?
Ortak yine.
Ortak. Dur düzgün koy onu bir dakika. Bir dakika, bir saniye, bir saniye düzgün koy.
Sayılar. Sayı.
Hayır bir dakika ne?
Bekle.
Sayılar.
Bırakır mısın? Hangi sayılar?
X'te sayı. dört beş.
Hayır, dört beş olmaz. Biri dört biri beş olmaz.
Dört ile beş olmaz.
Ortak başka bir şey bulmanız gerekiyor Kerem. Hangisi? Evet.
Hep de ortağı, bu da ortağı, bu da ortak.
Onu düzeltir misiniz bir? Düzeltir misin?
Ama böyle duracak. Böyle.
Oyun olmasına gerek var mı?
Yok.
Şu ikisinin arasında ortak ortak mı? Hayır, ikisi birbirine bir hayır, aynı değil.
Hayır değil. Hayır, hayır.
Aynı değil.
Baba ikisi de şans şeyi.
Aynı değil. Ama aynı değil. Aynı aynı şekil değil Kerem. Bulamadın. Evet, çöp kutusu, evet.
Hmm.
Yuh. Artık.
Ortak.
Bak bu sefer ortak bulmak.
Evet, karşı, karşılıklı iki tane ortak. Zeynep çok kolay aslında, hemen bulabilirsin.
Canavarlar.
Hayır hayır aynı değil onlar.
Baba aynı olacak diye bir şey yok.
Hayır hayır. Evet ortak var, ben şu anda ben görebiliyorum şu anda ortak olanı.
Olacak diye bir şey yok.
Kerem sen göremiyor musun?
Çocuklar.
Olmaz.
Ya baba ya öyle bir şey yok.
Şekiller. Ben gö- gösterebilir miyim?
Ne?
Gösterebilir miyim? Ke- Kerem sinirli yenilince hemen sinirleniyorsunuz.
Bunu sen kaldır göster.
Gösterebilir miyim?
Ne?
Gösterebilir miyim? Bu. Gördünüz mü şekli?
Hı.
Ve bu. Gördünüz mü şekli?
Hı hı.
Ortak mı? <laughs> Ben kazandım Kerem bu sefer. Oo Kerem Bey sinirleniyorsunuz. Sinirlenmeye gerek yok ama.
Bekle.
Hep yenecek değilsiniz. Doğru mu? Bu ne? Fil mi?
Hı hı.
Ben buldum.
Ben bir tanesini buldum. Ana.
Aa,
Ya yine ortak ya.
evet şu ikisi.
Bekle.
Şu ikisi. Evet ortak. Evet. Ne hangisi? Olmaz. Şekiller aynı değil. Orada aynı olan var.
Bisiklet.
Hayır aynı olan var Kerem.
Bisiklet var.
Aynı olan var. Aynı olan var.
Bisikleti gösteriyorum ben.
Aynı olan var. Bakar mısınız lütfen? Üçün yanında. Hayır. Heh. Evet. Zeynep bu sefer sıra sende çabuk. Bu ne? Zeynep bul şunu.
Eldiveni bulacağız değil mi?
Hayır.
Hayır. Kardan adam bul şunu.
Kim o?
Üç parça bulacağım.
Üç parça mı o tek parça mı emin misin?
Üç. Hı, arıyorum.
Ben arıyorum ama gözüm görmüyor.
Bulamadık.
Dur.
Seli ama Kerem.
Kaf
Ya bir şey arıyorum.
E ben de arıyorum. Yok hiçbir yerde.
Havuç arıyorum.
Bence var. Havucu ben buldum.
Nerede göstersene.
Hmm, gösteremem.
Hayır gösterme.
Gösteremem. Hile, hile yapamam.
Ben havucu arıyorum hala.
Havucu buldum.
Ama ka ka kafanı kaf tamam kafanı çek ama göreyim.
Buldum. Gösterme. Gösterme. Şunu şöyle dursun.
Ta
Oh.
evet. <laughs>
Tamam.
Ortak.
Ortak. Şu ikisinin arasında ortak. Evet doğru.
Dur be.
Bu ne?
Eksik.
Eksik?
Yeşil ışığı bu.
Ha, evet. Zeynep, hele şükür Zeynep hızlı davrandın ama. Biraz hızlı davran. Kay kay. Ve
Çocuk.
Dur be çocuk be.
<laughs>
<laughs> Kaç dakika çıkartıyoruz söyle bana. Kaç dakika çıkartıyoruz söyle.
bu ne? Altı ile ikiyi çıkartıyorsun.
Dört. Dört.
Ama nerede dört? Dört nerede?
<laughs> Ya çıkardım.
Dördü göster.
Dört buldum.
Ama dördü göster.
Sonuç dört. Dört dört.
Dördü gösterir misin? Evet.
Hayır dördü göstermeyeceğiz, söyleyeceğiz.
Ban. Bana ne?
Ya dur bir. Çıkart.
Hep bulmuyoruz baba, söylüyoruz. Söylüyoruz.
Tamam.
Hep bu kaldırmadın.
Zaten sen çoksun.
Kaldırmadın.
Ha.
Evet, Kerem, Kerem yenilmeyi hazmedemiyor maalesef.
Kaldırmadın.
Zaten ben üçüm ya.
<laughs> Tamam, devam, devam edelim.
Üç değilsin. Üç değilsin. Eksik.
Bu ne?
Birinci vagon.
Aa, şekli bu.
E, renkleri aynı olacak. Renkleri aynı olacak.
Aa, renkleri.
Ha, renkleri aynı olacak. Evet, evet.
Üç tane var.
Bu ne?
Koyan ben. Koyaydın. Koyaydın çocuğu.
<laughs> Zeynep hızlı davrandı.
Çünkü ben bunu önceden görmüştüm.
Lütfen, evet. Bu ne?
Ortak yine ortak yine ortak yine ortak.
Ortak, evet. Yok, bunu, bununla bununki ortak.
Yok.
Şu karşılıklı Zeynep. Oklara, oklara dikkat et.
Aa. Buna bu mu? Yok.
Olmaz, olmaz.
Bunda sözü var bu dünya.
Olmaz, evet.
Evet. Ne?
Buldun mu? Evet.
Aa.
Neyle topluyoruz? Burada hangi sayı var?
altı ile beşi topluyorum.
altı ile
Ya burada beş nerede var?
beş ve de altı.
burada burada ikisini gösteriyor ya, on bir, evet doğru.
on bir. on bir.
E ben bur ben buraya bakıyorum.
Ama ok bak buraya gösteriyor Kerem.
Bak altı bir de on bir.
Ya yanlış baktın, tamam.
Ben
Ver. Eksi bu.
telefonu görmüştüm eskiden.
Telefon.
Eskiden. İlk defa oynuyorum.
Telefon nerede telefon? Nerede telefon?
Eskiden nasıl görmüş olabilirsin?
Ben de bilmiyorum.
Telefon nerede? Ben de bulamıyorum, biliyor musunuz?
Ben bileceğim.
Ama şuraları çek.
Elini çek.
Oralarda da bilir.
Ha, ben birleştiriyorum bunları.
Tamam, elini çek de telefonu görelim. Telefonu biz de bulamadık.
Şu değil.
Hayır.
O değil.
Değil değil.
E ben de onu söylüyorum.
O değil.
Zeynep buldu. Evet, bu ne?
Be bekle, arkasında ne yazıyor?
Dur ya.
Eksiği bul.
Hı. Bu ne?
Hı.
Burada ne bulacağız çocuklar?
İki parça.
Üç parça. Muz.
İki, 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 iki.
Muz ve maymun mu?
Evet.
Tamam. Evet.
Topla. Kaç topla?
Dur. Şu ikisi.
bir ile bir
Burada var mı? Yok.
Bir ile
ile beşi toplayacağız, altı.
Altı.
Yok, kaldıramadım.
Altı.
Kerem, Kerem aldı.
Altıyı da bulacağız. Altıyı da bulacağız.
Altıyı da bul.
Ne altısı be?
Al, tamam.
Ha tamam.
Gel.
Evet, çıkar çıkar.
Bu ne?
Orta bul.
Orta.
Sevmiyorum.
İkisinin arasındaki şey, aynı, aynı şeyi bul. Evet.
E, kaldırmadım.
E al.
Al, tamam.
Al. E göster.
Ben neden?
Kerem sana kıyak yaptı Zeynep bu sefer.
E göster.
Aa.
Evet. İyilik yaptı sana bu sefer.
Hadi bakalım yeneceğim bunu.
Neyi bulacağız?
Bu ne?
Bunu yeneceğim. Bunu yeneceğim.
İki parça.
İki parçayı bul.
Ayı ve bal. Ayı ve bal.
Ayı ve ne var kucağında?
Bal.
Bal.
Ne?
Evet.
Ben üçüncü parmağımı da kaldırıyorum.
<laughs> Evet.
Az daha sana koyuyordum.
İki par üç parça bul kal. Koy. Bir.
Aa.
Evet. Çok hızlısın.
İki parçayı bul.
Saat ve evet, evet. Zeynep de hızlandı. Evet.
Ortak istemiyorum ben.
Zeynep de hızlandı.
Tak.
Evet. Evet.
Ortak. Dur be, ben daha bunları görmedim.
<laughs> Şekli bul.
Ya ama ben daha
<laughs>
Yes.
dolduramadım ki.
Ama o daha hızlıydı Zeynep.
Şek bul.
Bu ne?
Eksi bul. Kupa. Kupa.
Ne?
Kupa. Kupa.
Biraz, biraz geri çık Kerem.
Eksik kupa.
Evet biraz
Biraz geri çık ama sen kapatıyorsun. Evet buldu buldu.
Ben bul, buldum.
Evet, evet, evet.
Al al. Şimdi
elimde tutuyorum.
Şeyi kapatma. Biraz sen geri çıkman lazım Kerem.
topla bul, topla bul.
Evet. A, topluyoruz.
Ya bu çık çık.
Altıyla.
on bir. on. E burada on bir yok.
altı ile biri topluyoruz. altı, on bir yok.
E on bir yok.
altı ile şey top.
E on bir yok.
Ama bir saniye, siz bunu şöyle güzelce koyarsanız.
E on bir yok.
Şunu, şunu güzelce koy şöyle.
İlkten iyiydi, şimdi bozuldu o.
altı ile şey top. Ee, buradan kaça?
Beş.
Evet.
dört.
Evet. Üçle biri to- doğru.
üç ile de biri topluyorum. dört.
Doğru.
Ben şunları anladık.
Evet doğru. İki parça bul.
Koy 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 koy.
Koy koy. Evet. Evet. Neyi bulacaksın şimdi burada?
Aa.
Doğru. Bırak şeyi yerine.
İki parçayı bul. Kızı görmüştüm. Bekle birazcık bekle.
Kerem bulmadan yapma. Evet buldu. Kız ve yay. Ortağı bul. O düzgün koyar mısınız onu? Heh. Şu ikisi. Şu ikisinin arasında ortak hangisi?
E, kızların ikisi de aynı olmayınca iki kız da kız oldukları için oluyor mu?
Ayağını çek. Hayır, aynı olması gerekiyor şekillerin. Evet kovala.
Yok.
Yok.
Daha değil.
O çöpün.
Oldu, olur.
Ama o çöpün biri dolu biri boş oluyor mu?
E ben de öyle yapmıştım. Ben de öyle
Öyle mi? Tamam.
Evet o da öyle yapmıştı.
yapmıştım.
Tamam okey. Bu ne? Buldu.
<laughs> Kalır.
Şekli bul. Bırak yerine. Evet Zeynep buldu.
O o onun ağzı açık.
Nasıl?
Bundan dili çıkıyor.
Ha. <laughs> Evet gene buldu. Tamam.
Şekli bul. Onu görmüştüm.
Evet.
Yapraklı yoldan koymadım. <laughs> Şunu çıkart bunu kaç.
<laughs> Çık, çıkart bul. Düzgün düzgün koy onu ilk önce.
Bu, bu ne? Ne var bunun üstünde?
Üç, yok güzel, onu düzeltin şunları güzelce.
Kaç?
Orayı düzeltin güzelce. Heh.
Kaç ki?
Çıkarma.
Evet.
Ee,
İki.
Evet. altıdan dört, iki.
İkiyi de bulacağız. İki yok ki burada.
Koy bunu bir böyle
Koyar mısın?
Kanka iki yok.
Evet. Evet koy, var.
İki yok.
iki var. Zeynep bulman lazım. Evet. <laughs>
Ama toplamayı ben yaptım.
Hayır, bu şey çıkarmak.
Zaten bu toplama değildi Kerem, çıkartmaydı.
E, çıkarmayı ben yaptım.
Ama bulamadın.
E, çıkarmayı ben yaptım.
Evet, devam edelim.
Bana ne? Bana ne?
Ne bu?
Ben buldum.
Şekli bulalım. Evet, Zeynep buldu. Evet, çok az kaldı. Çok son son anlar.
Şekli bul.
Şekli bul. Zeynep gene. Oo, Zeynep atak yaptın Zeynep. <laughs> Zeynep atak yaptı. Bu ne?
Ha bakalım.
Neyi bulacağız?
Burada ne bulacağız?
T Aa, eksiği bulacağız.
Tamam, bu ne?
Ee, toplam işareti.
Toplama. Evet, karşılıklı.
Beş.
beş. <laughs> Zeynep hızlandı. Evet. Hayır hayır.
Burada. Hayır, hayır. İyi, tamam.
He?
Tamam, fark etmez. Düzelt.
Burada bir şey yok ya.
Toplu ortak.
Ortak.
He ortak.
İki karşılıklı. Evet var. Göremediniz mi hala? Evet. Evet.
Eee ortak.
Evet, son üç tane mi kaldı? Evet, karşılıklı.
Evet. Karşılıklı değil.
Ortağı buluyor. Evet, ortağı buluyor. Çapraz. Bu ne? Şekli bul. Kerem bırak. Heh, buldu. Evet.
Son ortak.
Orta bul. Dur. Dur be, dur.
<laughs>
Yes.
Dur aldım.
Şimdi <laughs> şimdi toplam alıyoruz.
Dur. Dur.
Evet, olaylar olaylar. <laughs> Topla. Evet, topluyoruz şimdi Zeynep. Sen kendini topla.
Bende daha çok var.
Hayır, belli o kazandı.
E bunda ikili, üçlü, dörtlü, beşli var.
Evet, top toplayalım evet. Oğlum bir dahaki oyuna da sen kazanırsın ama puanları alalım.
E, diğer oyunda o kazandı.
Tamam, puanları alalım.
Dört, beş,
Evet.
Bunlar benim mi?
dokuz evet. Evet, onlar senin.
dokuz,
Evet.
on bir, on iki, on beş, on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi sekiz, otuz iki, otuz yedi, otuz, kırk, kırk dört,
Evet. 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 otuz iki. kırk. kırk altı.
kırk altı,
Kaçar kaçar sayıyor bu.
elli.
üstündekilerle
Üstündekileri topluyorsun. Evet. elli. Senin de seninkini de sayacağız. Bitirelim bunu.
elli, elli bir, elli üç,
elli. elli bir.
Yedi, on,
elli dört, elli dört, elli yedi,
elli yedi.
iki,
altmış bir.
altmış bir,
altmış beş.
yetmiş, yetmiş dört, yetmiş dokuz, seksen üç, seksen yedi, seksen sekiz, doksan iki, doksan üç, doksan yedi,
on iki, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz,
yüz iki, yüz yedi, yüz on iki,
otuz beş, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk beş,
yüz on yedi, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi üç Kerem.
yüz yirmi üç.
kırk beş, kırk sekiz.
kırk sekiz.
yüz yirmi üç.
Büyük bir fark yemişsin Zeynep.
Hayır, o çocuk,
Bugün.
yüz yirmi üç.
bak o çocuk geber.
Aa, bunları yapmadım, bunları yapmadım.
Evet arkadaşlar. Oyunumuz.
Hayır, zaten kazanan o. Nerede o tahta? Tahta nerede?
Hangi tahta?
Evet, olaylar var arkadaşlar.
Hangi tahta?
Gör görüşmek.
Ya sen şurada elinde tut. İkiydi, ikinci oyundu.
Evet. E, bu oyunun galibi Kerem oldu.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Olmayın lan.
Nokta. <laughs> Kerem çok şey, Zeynep çok sinirli şu anda. Olaylar var. E, nokta da olsa yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. E, video izlediğiniz için teşekkür ederiz.